Arkadaşlar bugün başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar efsane veren kodu size göstereceğim arkadaşlar. Yanımda kuzenim Ali var. Şimdi o zaten size anlatacak. Size bu video için arkadaşlar devamı için aşağıdan video like atmayı, aşağıdan like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Şimdi kuzenim Ali'ye veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. En başta da gördüğünüz gibi orayı geldi. Ama biz orada hemen video kapandı. Onun için tekrar size göstereceğiz oraları. Hemen arkadaşlar ilk başta söylüyorum. İstediğiniz karakterle gireceksiniz arkadaşlar tek hesaplaşmada. Hatta göstereyim size arkadaşlar. Biz biraz para yatırıp şey yapmak istedik arkadaşlar. Aksesuarı falan yıldız gücünün biri var arkadaşlar. İkincisini belki şeyde çıkar arkadaşlar videoda. İlk istediğiniz karakterle girin arkadaşlar maça. Ben mesela hangisiyle Barley ile girelim arkadaşlar biz. Sonra arkadaşlar geliyoruz buraya. At rengi ilk önce kırmızıyla giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra ise yeşil yapıyoruz. Yani kutuyu açarken yeşil yapıyoruz. İlk önce hemen yani şuradan gelelim arkadaşlar. Bir maç atsın Ali. Hemen sonra olacak mı diye bakalım.
Arkadaşlar bu arada kodu birazdan gireceğim. O içerik üreticisi yerine arkadaşlar bir kod yazacağım. Orayı da siz yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada 200 abonede 200 abone özel 80 30 elmaslık turnuvalar başlayacak. Eğer arkadaşlar daha çok abonemiz olursa daha çok elmas verebiliriz turnuvada.
Arkadaşlar bu arada ilgi artıyor kanalımıza. Abonelerimiz çoğalıyor. 117 aboneyiz.
Daha fazla olabiliriz arkadaşlar. Hani 3 yüklüyüm şu önleri kontrol.
Gerçekten çıktı arkadaşlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi. Orada çekmiştik ama şarj az olduğu için hemen şey bitti.
Şimdi
Video bitti. Kaydı durdu.
arkadaşlar bu arada ben siz diyeceksiniz hemen nasıl bu kadar kupa yaptı. Ben çok iyi oynadım arkadaşlar. Hatta kuzenim de biliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Artı almanız şart arkadaşlar.
Evet, ben bir adam oldum. Adam AFK girdi.
Artı almanız şart ve videonun sonlarına doğru kodu gireceğiz arkadaşlar.
Videodan çıkmayın arkadaşlar. Size bir taktik falan da vereceğiz. Ayarlardan dilinizi falan ne yapacağını söyleyeceğiz. Şunlar takılmamış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bize çıktı. Ali biz biraz da para yatırdık arkadaşlar. Maxladık. Keşke orada arkadaşlar hatta para yatırdığımızda videodaydı. Maxladık. Ama videonun kaydı durdu. Yani çok kötü oldu.
Gel.
Artı almanız şart ve artıyı aldık herhalde. Evet, artıyı aldık. İnşallah almışız Ali.
Bence almadık.
Almadık mı?
Aa. Hemen ver bir maç gireyim.
Arkadaşlar bu arada diğer maç bittiğinde artı aldığında ben size içerik üreticisi kodunu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada bunu kimden öğrendin derseniz kimseden öğrenmedim. Kendi aklıma geldi.
Biz bulduk arkadaşlar.
Bazı YouTuber'lar belki bizden görmüştür.
Ya. Arkadaşlar bazıları da yalan söylüyor arkadaşlar. Bizimki kesinlikle yalan değil.
Evet bazıları video koyuyor.
Evet arkadaşlar, sadece izlenmesi için, yani abone gelsin yeter ki. Hiçbir şey olmasın, abone gelsin bize.
Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz karakter ne yorumlara yazabilirsiniz. Bence atmasaydım.
O oradan çıkamaz oğlum. Şu ne?
Hangisi? O aksesuarı. Yapış yapış sıvı. Hadi bir kere daha.
Gel oğlum ya. Zor atma oğlum ya.
Tamam bir
Artı ama bunu da artı alalım arkadaşlar ya.
aksesuar. Aksesuar bas. Aksesuar bas. Aksesuar. Neyse. Adam çok kötü oynadı.
Aldık. Onu aldım. Ya gel sen de gel ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Like atarsanız serinin devamı gelecek bu serinin.
Arkadaşlar bu arada kuzenim daha dün sesli video yaptı. Onu da izlemediyseniz
İlk defa sesimi. Hayır hayır hayır.
açıklamaya koyacağım.
Ay ya, yine mi öldük ya?
Hayır hayır. Aksesuar bakayım.
Bu sefer artı aldık kesin. Hadi.
6. oldun yine. Neyse arkadaşlar şimdi ben size kodu göstereyim hemen.
İlk önce şey gir. Şeyini değiştir, dilini.
Arkadaşlar şimdi çok kolay bir yöntem. Ayarlara geliyorsunuz.
Arkadaşlar hemen geçmeden kulübümüzü tanıtalım. Seri katili arkadaşlar, klan kulüp etiketini de şurada gösterelim. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar, sizle iletişime geçebiliriz.
Arkadaşlar şimdi ayarlara geliyorsunuz. Konumunu
Konumunuzu.
söyleyemedim arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Dilinize de yani Almanca'nın altındaki şu İtalyan'ın yan sağındakini yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz dili. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bizim kutumuz olmadığı için arkadaşlar açamayacağız. Ama siz bunu denemeyi unutmayın. Şimdi savaşçılara geliyorsunuz. Benim Crow'um, bir dakika arkadaşlar. Benim Crow'um var diye sizden karakteri istiyorsanız.
10 alırsınız arkadaşlar. 10 kere basıp çıkın.
Mesela evet arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Bir de arkadaşlar şuraya gelin.
Arkadaşlar
En başta söylediğim gibi yeşil yapmayı unutmayın.
evet arkadaşlar şuradan yeşil yapalım. Bir de arkadaşlar şimdi Leon'la deneme yerine giriyorsunuz. Ve orada şimdi size göstereceğim zaten.
Şu karakterin hepsini bitirmeniz lazım arkadaşlar.
Bir de şu dörtlü. Şimdi arkadaşlar iki tane bundan, iki tane bu robottan alıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar.
Ama arkadaşlar şeyinizi kullanarak.
Evet, şimdi arkadaşlar bunun dibine görünmezliğimizi açarak gidiyoruz. Sonra bunu da öldürüyoruz. Sonra bunların tam ortası, bunları ilk yok ediyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, şunları hemen yok edeyim ben. Biraz uzun sürecek ama. Neyse arkadaşlar, bunları siz yok et, biz de yok edelim hemen şimdi. Leon'unki de arkadaşlar.
Ali yalan söylemiyorsun değil mi? Kesin oluyor değil mi böyle?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra kandırma.
Yok yok, oluyor.
Sen de valla bugün çıktı ama.
Bize oldu. Bize oldu arkadaşlar. Siz de denemeyi unutmayın. Şimdi bazılarınız yoruma yalancı falan yazacaksınız ama arkadaşlar benim şansım oldu. Belki siz ama arkadaşlar kutu biriktirip biriktirip bu taktiği yaparsanız çıkabiliyor.
Eninde sonunda çıkar arkadaşlar ama olmasa da yani bize sövmeyin arkadaşlar, yani bizim yapacağımız bir şey yok, bize çıktı.
Evet, kuzenime de Leon çıktı arkadaşlar.
Hatta bende de Leon var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buradan tekrar o küçük robotlarını duruyorsunuz arkadaşlar.
Jester'a bakabilirsiniz.
Yok ettikten sonra tam iki ortasına geçip ultisini basıyorsunuz, hemen çıkıyorsunuz bir de arkadaşlar.
Hemen çıkıyorsunuz.
Şimdi kutularını açıyorsunuz arkadaşlar. Kutularınızı açacaksınız. Sonra o da çıkacak. O da çıkması lazım arkadaşlar. Hatta bizden çalan YouTuber'lar da olabilir. Ama siz iyi denemeyi unutmayın yine de arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoya like atmayı, yorumlara da yorum yazmayı unutmayın. Şimdi bir de abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bay bay.